Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. El ve ayak tırnaklarınızda mantar varsa ve siz de bu mantarlardan kısa sürede kalıcı olarak kurtulmak istiyorsanız sizler için çok etkili bir kür tarifi hazırladım. Şimdi hemen kür tarifimizin yapımına başlayalım. Önce şöyle iri tane bir 4 diş sarımsak soyacağım. Şöyle şu büyüklükte arkadaşlar. Şu büyüklerini seçeceğim. Bu da iyi. Şimdi arkadaşlar bunları soyuyoruz önce. Önce kabuklarını soyuyoruz. Arkadaşlar bu kürü düzenli olarak uygularsanız, şimdiki vereceğim kür tarifini, kısa sürede ayaklarınıza veya el tırnaklarınıza mantar varsa bu mantarlardan kurtulursunuz. Ama bir gün yapıp bir gün yapmamazlık yapmayın. Düzenli olarak her akşam uygulayacağız bunu. Bunu da soyalım. Sarımsağın bildiğiniz gibi antibakteriyel, antimikrobiyal, antiseptik özelliğine sahiptir. Doğal antibiyotiktir. Hepimizin bildiği gibi. Şimdi kabuklarını soyduktan sonra soyduğumuz sarımsakları tencerenin içerisine şöyle rendeliyoruz. Böyle küçük küçük rendeliyoruz. Sonuncuyu da rendeliyoruz.
Sarımsakları rendeledikten sonra rendelediğimiz sarımsağın üzerine 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Şöyle dolu dolu. Zeytinyağını da ekledikten sonra ocağın altını açtım, en ufak gözü. Biraz daha açıyorum. Şöyle kısık ateşte olması lazım. Yaklaşık 3 dakika sarımsağına zeytinyağı böyle marine ediyoruz. Hani biraz öldürüyoruz. Yaklaşık 3 dakika böyle sarımsağı öldüreceğiz. Ateşin altı fazla harlı olmasın. Kısık ateşte. Sarımsaklar çıtır çıtır etmeye başladıktan sonra altını kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çıtır çıtır etmeye başladı. Şimdi altını kapatıyorum. Öyle fazla pişirmiyoruz. Çıtır çıtır etmesi yeterlidir. Bunu şimdi soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra şöyle bir küçük şişeye alacağız. Daha sonra kürümüz hazır arkadaşlar. Eğer ayak tırnaklarınızda mantar varsa bir leğenin içerisine ılık bir su dolduruyoruz. İçerisine kaya tuzu, deniz tuzu olursa daha iyi olur. Eğer el tırnaklarınızda varsa böyle bir kabın içerisine şimdi su dolduracağım. Uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar. Suyu hazırladım. Elimi yakmayacak sıcaklıkta. Bu suyun içerisine elimde benim bu tuz var arkadaşlar. Kaya tuzu varsa dediğim gibi kaya tuzu, deniz tuzu varsa daha iyi olur. Şöyle bu kadar suya şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı silme ekliyorum. Bunu güzelce tuzu içerisinde eritiyoruz. Ayaklarınızda varsa bir leğenin içerisine El tırnaklarınıza varsa böyle bir kabın içerisine şöyle elimizi içerisinde hangisinde varsa bekletiyoruz arkadaşlar. İyice yumuşuyor, iyice temizleniyor. Yumuşadıktan sonra güzelce temizlenir, nemlenir. Ben yine şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şöyle beklettikten sonra yaklaşık bir 15-20 dakika şöyle uygulamalı olarak göstereyim de güzelce temizliyoruz. Örneğin bu tırnağımızda mantar varsa güzelce temizledikten sonra temizliyoruz güzelce arkadaşlar. İyice temizledikten sonra hazırladığımız kürü şöyle streç naylonla hazırlayın. Şimdi arkadaşlar hazırladığımız kürden bir miktar alıyoruz şöyle mantar olan tırnağımızın üzerine şöyle şu şekilde arkadaşlar. İyice etrafına yaydıktan sonra streç filmine parmağımızı güzelce sarıyoruz. Bunu yaklaşık 40 dakikadan 2 saate kadar bekletebilirsiniz. Fazla bekletmeyin 2 saatten, en fazla 2 saat. Bunu bu şekilde bekletiyoruz arkadaşlar. 45 dakika ile 2 saat arası. Her akşam bunu uyguluyoruz arkadaşlar. 2 saat beklettikten sonra bunu açıyoruz. 2 saatin sonunda bunu tekrar açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra şöyle bir pamukla elma sirkesi, üzüm sirkesi hangisi varsa elinizde şöyle sirkeye bandırıyoruz. Sirke mantarla mücadele eder.
Yıkamıyoruz. Elimizi bu şekilde dezenfekte ediyoruz. Bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Daha sonra sarımsak mantarla mücadele eder. Zeytinyağı da kaşıntıyı önler hem de nemli tutar. Bu şekilde sirkeyle de temizledikten sonra yarın örneğin akşamdan uyguladıysanız bunu yarın sabah yıkıyorsunuz arkadaşlar. Bunu düzenli olarak yaklaşık bir aya kadar uygularsanız kısa sürede mantar kalmayacaktır tırnağınızda ve yeni tırnak çıkmaya başlar. 2-3 uygulamada bile farkı göreceksiniz arkadaşlar. Düzenli olarak yaptıktan sonra kalan kürü de ağzını kapatıyoruz. Oda sıcaklığında bir yerde muhafaza ediyoruz. Çocukların ulaşamayacağı bir yerde. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.